İstanbul'un en bilinen semtlerinden Levent ve Maslak'ın hemen yakınında kuzey ormanlarına bitişik bir mahalle olan Ayazağa, 1950'lere kadar nüfusu 500'ün altında bir köydü. O zamanlar Ayazağa Bahçeköy arası tamamen sebze bahçeleriyle kaplıydı. 1957 yılına kadar yüzlerce mandası olan birkaç çiftliğin bulunduğu köyün temel geçim kaynaklarından biri de hayvancılıktı. Maslak Ayazağa bölgesinde gelişen sanayi, bölgenin demografik yapısını özellikle Karadeniz bölgesinden aldığı göçle değiştirdi. Sanayide çalışanların yaptıkları bahçeli gecekonduların yerini 1990'lara doğru çok katlı, estetikten yoksun, bakımsız, kaçak yapılar aldı. 2000'lerde bölgenin demografik yapısı mahalleye yeni yerleşen kamu çalışanları ve beyaz yakalılarla birlikte daha kozmopolit bir hal aldı. 2010 yılı civarında başlayarak Kağıthane'den Maslak Sanayi Sitesi'ne doğru bir hilal çizen beton fetih hareketi sonrası bölge yüksek katlı rezidanslarla dolmaya başladı. Bu rezidanslarda yaşayanların sayısı kısa sürede Ayazağa nüfusunu geçti. Kuzey ormanlarını büyük ölçüde tahrip ederek yapılan İstanbul Havaalanı, Kuzey Marmara Otoyolu ve 3. Boğaz Köprüsü inşaatları sonrası ormanlardaki yaban hayatı yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Yuvalarına beton ve asfalt döküldüğü için yaban domuzları yaşam alanlarına yayılan şehrin kıyısında yaşam mücadelesi vermeye başladı.
Onları burada. Buralarda çok ekmek, kemik, o köpeklerin şeyler olduğu için yiyecekler hep burada duruyor zaten. Oradan çıkıp bu tarafa doğru geliyorlar. Büyük domuz da buradaymış. Babalarıymış. Sonra tabii biz habersiz orada oturuyor. Arkadaş dedi ki orada bir büyük domuz var dedi. Biz tabii nerede nerede değil derken domuz önümüzden tak oradan bu tarafa bir geçti ama bayağı büyük sesi kadar vardı. Tamam. Hiç biz habersiz orada oturuyor, domuz da önümüzde duruyormuş. Arkadaş söyledi.
Mantar toplarken veya yürüyüşe gittiğimiz zamanlar yaban domuzlarına denk geliyoruz. Ve bunların bir aile olarak gördük. Ve çok yerleşim yerine çok yakınlar. Muhtemelen domuz ailesi, daha yavru, büyümemişler bile. Daha küçük küçük ekmek yemek yemeye geliyorlar hayvanlar muhtemelen. Ve insanlardan da kaçmıyorlar. Yabani domuz insanlara zarar veriyor diyorlar ama muhtemelen bunlar ehlileştirilmiş galiba. Ama yine de yaklaşmamakta fayda var. <laughs> İyi akşamlar.
Ormanın sınırlarını daraltan apartmanların yanı başında domuz aileleriyle karşılaşmak sıradanlaştı. Önceleri mahalleden uzak duran yaban domuzları, ormanla iç içe yaşayan bölge insanına son 10 yılda oldukça yaklaştı. Beslenme alanlarını da kaybeden domuzlar artık geceleri çöp karıştırmaya ve hatta çocuk bahçesinde yiyecek aramaya gelir oldu. İstanbul'da sokak köpeklerinin en yoğun olduğu bölgelerden birisi olan Ayazağa, orman sınırında sokak hayvanları için oluşturulan yiyecek ve su istasyonlarının yeni müdavimleri var artık. Doğal yaşam alanlarını tahrip ettiğimiz domuzlar bugün mahallelerimizin kıyısında yaşamaya başladılar. Çevre halkı bu durumdan ötürü tedirgin oluyor, korkuyor, onları kovalamaya çalışıyor. Oysa biz onlardan değil, belki de doğayı tahrip ettiğimiz için ödeyeceğimiz bedellerden korkmalıyız.
Şimdi gel daha bırak, dokunma gel.